Çünkü o da önemli bir sorun. Ee, en önemli sorunlar en önemli sorunlardan biri ve e, biliyorsunuz e, Yunanistan'a gitmek istiyorlar, Bulgaristan'a gitmek istiyorlar. Türkiye'de e, gidemeyenleri Yunanistan gönderiyor ya, onlara karşı önlem aldı. Yani Türkiye'ye, daha doğrusu İstanbul'a veya yakın yerlere gitmesinler diye bin kişilik bir güç gönderiliyor oraya. Özel harekat polisi gönderiliyor. Etten bir duvar örecekler Yunanistan sınırına.
Şu andan itibaren sabah itibariyle Türk Silahlı Kuvvetlerimizle de konuştuk. Gerekli tedbirleri de aldık. Bin özel harekat polisini Meriç'in e, tüm e, sınır sistemine getiriyoruz ve e, tam donanımlı geri itmeleri engellemek amacıyla Zodyak botlarıyla beraber insanlara kötü muamele edenlere fırsat tanınmayacak. Yunanistan'ın uluslararası kurallara göre bu insanları geri çevirme hakkı yok.
Ateş açtılar, gaz bombası attılar, botlarını batırmaya çalıştılar. Yunan güvenlik güçlerinin mültecilere yönelik şiddetine karşı Türkiye'de adım attı. Bin özel harekat polisi Meriç Nehri kıyısında görevlendirildi.
Şunu söyleyeyim, çocuklara çok e, ciddi derecede darp yapıyorlar, özellikle çocuklara ve e, aileleri acıtmak için ve geri dön- döndürebilmek için kendini medeniyet değerleri olarak nitelendiren Avrupa'ya da tam da bu yakışıyor.
İçişleri Bakanı Süleyman Soylu'nun sınır hattında inceleme yaptığı dakikalarda Mehmetçik de güvenlik önlemlerini artırdı. İşte Yunan sınır kulesinin hemen karşısında bir zırhlı aracımız sınır hattının güvenliğini sağlıyor.
Soylu Türkiye-Yunanistan sınırını havadan inceledi. Sonra da sınırı geçen mültecilerin sayısını açıkladı ve o sayıyı nasıl hesapladıklarını.
Dördüncü mekanize mıntıkasında on iki yirmi itibariyle söylüyorum elli üç bin üç yüz yirmi üç, elli dördüncü mekanize mıntıkasında seksen beş bin yedi yüz kırk yedi, toplam yüz otuz dokuz bin yetmiş sadece Edirne'den geçen. yirmi üç hudut karakolumuz var. sekiz de hudut bölüğümüz var. Şimdi yakalamıyoruz. Sadece bir şey yapıyoruz. Geçenleri sayıyoruz.
Mültecilerin bekleyişi ise sürüyor. Soğuk ve açlıkla mücadeleye bir de sağanak eklendi Edirne'de.
İşte bunları hep yağmurda altına yattılar dün akşam.
Edirne'de gece etkili olan sağanak yağışa çoğu mülteci bu şekilde açık alanlarda yakalandı. Özellikle çocuklu mülteciler bu durumdan çok etkilendi. Hatta bazıları tarihi köprünün o altındaki boş kısımlara sığındı.
Kimi o köprü kemerlerinin, kimi bulduğu demir bir tabelanın altına sığındı ve uyumaya çalıştı. Islanan eşyalarını, battaniyelerini nehir kenarındaki demirliklerde ya da ağaçların dallarında kuruttu göçmenler. Yağmurla birlikte günlerdir kamp kurdukları tarlalarda çamura bulandı.
Sınırdan Yunanistan'a geçebilmek için sadece güvenlik güçleriyle değil, birbirleriyle de mücadele etmeye başladı göçmenler. Meriç Nehri üzerinde bir kıyıda onlarca mülteci ve bir küçük kayık vardı. Gün kararırken o kayığa binebilmek için kavga çıktı.
Arkayı görüyorsunuz. Arkası Kremlin. E, iki liderin e, birazdan artık dakikalar içerisinde belki de bülten içerisinde çıkacak ama bilemiyoruz. Ama çıkacaklar e, anladığımız kadarıyla e, basın mensuplarının önüne gelip basın e, toplantısı, basın açıklaması yapacaklar. Herhalde birkaç soru alacaklardır diye tahmin ediyorum. Hazırlıklar yapılıyor, kameralar açıldı. Biz de size bunu aktaralım dedik çünkü çok önemli. Yani bizim için önemli, Rusya için önemli, Suriye için önemli, bu bölge için önemli ve e, dünya için önemli, Avrupa için önemli. Çünkü Avrupa neden çekiniyor? Çünkü bu göçmenlerin kendi ülkelerine gelmelerinden çekiniyor. İşte az önce de haberi paylaştık sizlerle. Emre de bizi Edirne'de bekliyor sevgili izleyenler. Edirne'ye gidiyoruz. Edirne merkez mi arkası?
Fatih Portakal, Edirne merkez diyebiliriz. Tarihi Tunca Köprüsü'nün hemen yanı başındayız. Tunca Nehri'nin kenarındayız. Burada da arkamda gördüğünüz gibi çoluk çocuk mültecilerin sayısı da artmaya başladı. Yani sadece sınır kapılarında, sınır hattında, Meriç hattında değil, bulunduğumuz işte tarihi Edirne e, merkezin hemen yanı başında da görüyorsunuz. Arkamızda o birikmeler başladı. Mülteci sayısı da burada artmış durumda.
Peki e, ya hava nasıl? Bir de kısacık ondan bahseder misin? Yağmur görülüyor, soğuk da var.
Fatih Portakal, hava gerçekten çok soğuk. Dün sağanak yağışlıydı. Şimdi biz yayına başlarken bilmiyorum fark edebiliyor musunuz ama yağmur çiselemeye başladı.
Evet.
Yani burada toplanan o yüzlerce mülteciyi zor ve soğuk bir gece bekliyor. Tabii buna bir de yağmur eklenirse işleri daha da zor olacak.
Peki Emre İzkubarlas, teşekkür ediyorum. Edirne'deydi.